İsmim Nevzat Çolak.
İsmim Mahmut Demirtaş.
Ben Fevzi.
Adım Bayram Uzman.
Yolda gittiğim yerde bana güvence verecek bir araç gerekiyor.
Şuna bir bakar mısın arkadaş? Yer uçağı ya.
Şu ana kadar en memnun kaldığım araç Mercedes. Anlatmaya gerek yok. Gören anlar zaten.
Valla burada bir tanıtım falan var, bir şey var dedi. Ben de tabii ki seve seve gururla katılmayı istedim yani. Dedim arkadaş ben de katılacağım. Var mı dedim. Tabii ki yani ne demek dedi yani.
Mercedes'e çok teşekkür ediyorum. Bizi burada ağırladı. Kuaför olsun, doktorumuz olsun, hediyeler olsun.
Yani psikotekniğinizi de alıyor. İçeriye girdim. Gayet yani ilgilendi arkadaş. Allah razı olsun.
Doktorunu gördüm, fizyoterapisini gördüm, berberini gördüm. Burada tıraş ediyor. Ne mutlu işte.
Yıldızdan şaşmayın. <laughs>